Bugün kuşum Burhan'a ne yaptığımı göstereceğim. Oynat bakalım. İlk önce böyle kurallar hazırladım. Bunda beni bir sal yazıyor. Bunda da beni sev yazıyor. Bakalım hangisini seçecek. Çıkıl oradan. Bir dakika. Bakın. Tamamdır. Şöyle. Hangisini seçecek acaba? Ben cevabımı aldım. Şimdi daha çok ciddiyim. Hangisini? Tamam. Beni bir sal yazıyor. Tamam kardeşim. Salıyorum. Bir daha da ilgilenmem ama. <laughs> Bakın bu benim kuşum. Mahmut Burhan. Yani bir şey, eksiklik var değil mi burada? Yani gaga taşı yok. Zaten beni takip edenler bunun bir tane kafesinde gaga taşı olduğunu bilir. Ama yerde. Onu düşürmüş. Burada onu almaya çalışıyorum şimdi. Allah kahretsin. Şöyle burada almaya çalışıyorum. Aldım. Bakın. Benim kuşum sadece bir kuş olmakla kalmıyor. Aynı zamanda da bir aygır. Bunu nasıl düşürdün? <laughs> Nasıl korktu? Benim akvaryumumun üstten görünüşü. Burada normalde 3 balık vardı. Hepsi Allah yoluna gitti. Gördüğünüz gibi kameraya ulaşmaya çalışıyor. Şurada Marimom işte. İsmi Memati. Bu da İsyan. Ne yapıyorsunuz? İsyan ve Memati ikilisi. O da böyle. Evde kuşunuz her yere tüy mü döküyor? İşte buna bir son. Kuşunuzu alıyorsunuz. Ve kapının önüne koyuyorsunuz. Ve rahatınıza bakın. Tamam alacağım seni. Alacağım seni. Arkadaşlar eve Marimo almıştım. Zaten videosunu biliyorsunuz. Arkadaşlar Marimo Japon kültüründe inanıldığı şey şans, huzur, aşk ve bereket getirdiğine inanılan bir tür arki, yani bir yosun topu. Çık oradan Mema. Çık oradan İsyan. Bu yosun topu Japonya'da ismi Marimo, yani zıplayan top anlamına geliyor. Görüşürüz.